Counting all your aces, you ain't winning.
Kayıttayız.
Çekiyor mu?
Kayıtlar Zeki Müren de bizi görecek.
Araba çalışıyorum, araba, sen onu say.
Hadi bakalım bismillah.
You could find that one
Var mı?
Cold, cold start'tan bir çıkmasındır.
day change.
Orada daha güzel çıkıyor.
<laughs>
Bambaşka be.
So aren't you glad to meet me? I think you should. I'll be glad to meet me. If I were you, aren't you glad to meet me? I think you should. I make a real good show out of you, kinda taking slow. Yes, I overdue. Aren't you glad to meet me? I think you should. I mean, I really think you should.
İyi esiyor burası ama.
Şey, masking tape. Masking tape'le bütün brake'leri, rotorları, her yeri kapattım.
Ne zaman?
Bu jantları boyarken
Hmm. Şu an ne bu, mat boya mı? Plastidip mi?
burada şey var.
Plastik.
E, Plastidip, matte black Plastidip şu an.
Şu an plastidip mi var jantlarda?
Tabi tabi.
Soyuluyor mu?
Tabi istediğin zaman.
Hayır, şu an böyle istemediğin zaman soyuluyor.
Yok canım, soyulmaz.
Markası neydi hatırlıyor musun?
Soyulursa da burada backup'ım var zaten.
Bakalım backup'larımıza.
Yaklaşık üç kutu siyah, sarı, beyaz. Bunlar parlatıcılar şeyden abi, e, Pep Boys.
Nereden aldın bunları?
O, o otomotiv storelarından yani.
Hmm, bu plastik Amazon'da ayda otuz bin tane satıyor, biliyor musun?
Doğrudur. Kesinlikle doğrudur. Ama bunlar bile eskidi. Auto coating diye bir şey çıktı mesela.
Allah Allah.
Aynı araba rengi gibi gözüküyor dışarı. Hiç anlamıyorsun plastik olduğunu.
Tabii tabii şeyleri çıktı artık onların. Shine'ları çıktı. Ondan ziyade.
Bu Performix'in plastik ayda otuz bin tane satıyor. Yani bir dolar karla satabilsek şu plastik emin. Her ay bir araba alıyoruz yani.
Suyu açalım da bunun köpüğü donmasın üzerinde.
Abi zaten dört aydır buradasınız. Her ay bir araba almışsınız yani. Bir eksiğiniz yok yani.
<laughs> Bu doğru, şimdi doğru seve, doğru ses.
Counting all your aces, you ain't winning.
Suyu açabiliyor muyum?
The phone book full of numbers and names. All them vain decisions keep you dating. You could have found out one day you won't change. So aren't you glad to meet me? I think you should. I'll be glad to meet me. If I were you, aren't you glad to meet me? I think you should. I make a real good show out of you, kinda taking slow. Yes, you're overdue. Aren't you glad to meet me? I think you should. I mean, I really think you should. Yeah. Counting all your aces, you ain't winning. The phone book full of numbers and names. All them vain decisions keep you dating. You could have found out one day you won't change. So aren't you glad to meet me? I think you should. I'll be glad to meet me. If I were you, aren't you glad to meet me? I think you should. I make a real good show out of you, kinda taking slow. Yes, you're overdue. Aren't you glad to meet me? I think you should. I mean, I really think you should. Yeah.
Baran motoru satıyor musunuz?
Abi zaten kuzen kullanmıyor. Satacak herhalde.
Çalışıyor mu şu an?
Anahtarı onda da çalışıyor yani. Aha.
üç yüz mili daha emin.
Olabilir kardeşim.
De Manhattan'a gitmiyorsa?
O çöp kutuların içinde de o Corvette'in spoilerları falan hepsi onun içinde işte.
Manhattan'a gitmiyorsa sıkıntı ama emin.
Birazdan Al. Amerika gitmemiş.
Evet, buna gitmemiz kötü.
Buna biraz su koyayım abi. Senin arabayı var.
Kaç C C bu motor?
Abi onu bana sorma, ben pek bilmiyorum ya.
yüz C C falan herhalde bu.
Zaten şey yapıyor işte, baksana. Ee, maksimum kırk mile yapıyor.
Bunun deposu kaç dolara doluyor? iki dolar, üç dolara falan mı doluyor?
O <laughs> beş dolara bununla üç hafta falan gidiyor.
Amerika işte ya. Türkiye'de benim motosikletin deposu yirmi beş otuz dolara dolardı da ne kadar ucuz derdim. Burada iki üç dolara doluyor. Düşünebiliyor musun Emin? Gidiyorsun böyle iki dolar falan veriyorsun yani depoyu doldur. Ne kadar komik.
Aynen aynen. Bir de motorları burada kural var. Ee, hani normalde birileri dolduruyor ya.
Hı hı.
Benzin'de çalışanlar. Motorlara yasak.
Nasıl yani?
Motor, motor sahibiysen, benzin almaya gidiyorsan kendin yapmak zorundasın.
Öyle mi? Tam çok güzel işte.
Aynen. Çünkü bayağı sıkıntı yaşamışlardı. Adamlar falan dizel be, dizel basmıştı birisi motora mesela.
Öyle mi?
Ha.
Evet, arabalarımızı yıkadık. Küçük de bir bonus. Suburban. Abi ben, ben bir seksen üçüm ya. S A insan mıyız?
S A. İnsanız.
Hocam şu camı bir aç camı. Tam bir aç.
Benimkisi böyle değil yalnız.
Öyle mi?
Aha.
Na-, nasıl açılıyor?
Benim basmalı benim.
Öyle mi? Bassana bir. Burada ayak işareti var. Bu ayak işareti ne?
Gaz pedalları yukarı aşağı.
Şaka yapıyorsun.
Yapmıyorum.
Nasıl?
Bak aşağı iniyor şu an. Şu an yukarı çıkıyor. Pedal görebiliyor musun bilmiyorum da.
Aa.
<laughs>
Aa.
Bak bütün özelliği buydu işte.
Demek ki bütün
Sürprizimi bozdun.
bütün zenginlerin bunu kullanması sebebi buymuş.
Kanka şu kapıyı açıp bakalım buna ya.
Bak abi. Çıkayım mı?
Az bir dönsen olur yani, iyi olur. Bu kıllı bacaklarını çekmeyelim.
Şuradan.
Hani alsan kıllarını tamam. Bak böyle aptalca bir şey var ama direksiyon elle. Aha dörtlüğün yerine bak. Kanka bu eski kasa Ford'larda vardır. Ee, seksen, şey doksan yedi doksan sekiz Ford Escort'larda da buradadır. Ama o kırmızıdır.
Görüyor musun? Kırmızıdır.
Kırmızı tabii.
Orada bir amatörlükleri olmuş demek ki.
Koldan vitesi tabii.
Koldan vites.
Böyle.
Şu kanka bir
Kaç model bu araba?
iki bin on beş.
sürü. Kardeşim neden Toyota Avalon paspasları? beş beygir katıyor diyorlar.
Çünkü babam kendi paspaslarını sevmediği için
Bose. Bose ses sistemimiz. Maun.
benim Toyota'nın paspaslarını seviyor.
Deri, deri.
Sert plastik. Deri görünümlü plastik. Şerit takip. Şerit takip direksiyona müdahale ediyor mu yoksa bık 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 ötüyor mu?
No comment.
Baba.
No comment diyeceğim.
Oo. Ya arabanın arkasına bakar mısınız ya? Böyle iki kişi falan sığıyor bu arabanın arkasına böyle.
Arkada bir sıra daha var, üç kişilik. Selman'ın arkasında.
Selmancığım boyun kaç abi?
Benim bir yetmiş altı.
Koltuk öne geri de geliyordur sanırım zaten.
Gelmez. Yok.
Katlanıyor koltuklar.
Sadece katlanıyor.
Gelmiyor.
Aha.
Abi bak ben ben hayatımda ilk defa bir arabanın basamağını kullanıyorum bak.
İşte
Ben bir seksen üç, bir seksen dört adamım. İlk defa bir basamağı kullanıyorum.
Araba yatıyor lan sen basamağa basınca.
Oo kanka benim Audi'den bir tık daha dar. Ama yani
Boy olarak falan daha rahat da.
boy olarak iyi.
Ama e, diz mesafesi biraz daha.
Kardeşim L E D ışıklarımız var bak. Oo dur. Kapı şeyleri falan canlı. Kaysana kenara.
Kendim patron gibi hissediyordum ama ya.
Kardeşim bu sekiz ocaklı mı altı ocaklı mı?
sekiz Ocak'ta.
sekiz ocaklı mı? Şimdi sekiz ya da altı demeseydim. Ay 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 ay. Kardeşim şu araba neymiş böyle köşede duruyor ya, öyle çekmiş önde kova.
Ya bu şey çöpe atacaktık da bir al, alı, alıcı, alıcısı gelecek, vereceğim bir bin liraya falan bir şey.
Çöpe atacak kıyamadık. <laughs> Pazarlığı edildi mi kardeşim?
Ya gelince edeceğim, o kadar değer vermiyorum yani.
Böyledir. Böyledir Türkiye'de. Pazarlığı edildi derler böyle. Öyle bir de ilan açarlar. Hayırlı olsun pazarlığı edildi falan. İyi. Bak bak bak. Arabanın şeyini göstereceğim. Arkadaki arabayla hani yüksekliğimize bak.
Kamerası vardı ya adamın.
Kameradan mı gösteriyor?
İyi tanıyayım bu adamı. iki bin on yedide kamerası var arabanın dedi.
Biz hala bu arkalarda elektronik cam olmayan yerlerden geldik evet.
Parayı hallediyoruz mu yeter.
Agam ben iptalim. <laughs> Bagaj...
İşini gördü, döküldü, sırtını döndü yattı.
Kankam bunun bagajı elektrikli mi?
Elektriklidir.
Açabilir miyiz?
Açarız.
Kumandadan.
Kumandadan.
Tabii tabii.
Hemen açıyorum. Uno, dos, tres. Bu mu bu mu? Sen seç. İki tane var.
Bence sağdaki.
Biri camı açıyor ama hangisi? <laughs> Bence bu. Evet.
Bence bu evet.
Hadi bakalım.
Aa, kanser de etmiyor adam bak.
İyi iyi güzel hızlı açıldı.
Selmancığım gir bakayım şuraya kardeşim.
Mahvetmeyelim ya.
E ben gireyim o zaman, tut.
Aa, bunda da kablo var.
Olmazsa olmaz sopamız.
Bu sopa mı? Sopa değil, temizleme bezi be.
Evet. Haydar. <laughs>
Haydar.
Haydari geceler.
Ben de Necmettin vardı.
Haydar nerede abi?
Nereye basıyorsun?
Sopa mı bakar yalnız hikaye. Bunu açamıyorum. Hava atacaktım.
Sende de var mı hemen böyle? Sen taksi ya bu şimdi, arabayı açınca hemen orada levye duruyor mu?
İşte onu gösterecektim, gösteremedim yani. <laughs> Bir de şöyle bir olayı da var da bunun harbiden ne yaptığını bilmiyorum.
Kardeşim yaprak yay mı var bunda?
Evet.
Emin bu ne işe yarıyor?
Bu nedir? Bunu bir açıklayın. Niye yapmışlar
Abi
Baba bu nedir?
bunu?
bu ne biliyor musun? Böyle duvara sıfır yanaştırıyorsun ya bu arabayı.
Ha.
Bu arabayı duvara sıfır yanaştırınca böyle bagajı açamazsın haliyle. Ya da böyle çok bagaj açılıp tavana değecek dar bir yerdesin. Açıyorsun bunu babacığım. Buradan alacağını alıyorsun. Hani
Adam haklı beyler, dağılın. <laughs> O zaman Wax Max'ı boş verin de bir normal yıkayalım şu Toyota'yı. <laughs>
yıkayalım kardeşim, ekmek teknesi o. Ha.
Yarın işe çıkacağız.
Ve beton soğukmuş. Beton soğuk üşüyor.
Jetonsu. Bu arada bu sizin kapak değil mi?
Vay.
Şu sizin spreyin kapağı.
Hı hı. Kanka şunun bagajını bir açsana ya. Hadi bakalım açmayı bulabileceğim mi? Buldu la. Çok büyük konuştum.
Aa!
Aa bakınız ne?
Evet.
Bir atlama kablosu.
Bir atlama kablosu. Hem de sizin. Allah Allah.
Bagajın ağzı dar ama bak.
<laughs> Efendim abi?
Neden? Bagajın ağzı dar. Neden? Çünkü şey, normal Mustang'in de mi böyle acaba bagajı ağzı bu kadar dar?
Bilemiyorum.
Bu şey olduğundan bence ya.
Kardeşim egzozlarımız ne?
Roush.
Rausch.
Roush. Egzozlarımız.
Bir de, bir de kaputu açabilir miyiz?
Kaputu da açalım.
Bu pavyonları falan sonra çekeceğiz zaten onu bilahare.
Pavyonlar derken?
Ayak altı, kapı yanları.
Ha.
Dolmuş, dolmuşa dönüyor ya Mustang.
C yedi alayım geleyim mi? Ona da bir review yapalım.
Vallahi.
C'ydi.
Corvette, kardeşim Corvette dedim, ben üstüm başımı değiştireyim.
Üstü.
<laughs> Ayıp olmasın arabaya. <laughs> Tamam.
Bari şu Toyota'yı yıkayalım da ondan sonra değiştirsin.
Tamam. <laughs>
<laughs> Hazır ıslak. Bu arada geçen sen e, bir şey hatırlıyorum. Buradayken söylemiştin ki Selman'a bu açık hava filtresi. Yanlış. Bu cold air intake.
Kardeşim cold air intake'in şu yeri değişir, önden direkt alır.
Bu cold air intake. Filtresinde böyle bir olay yoktur.
Normal hava filtresi yeri neresi kardeşim?
Hava filtresi yeri burası. Böyle bir boru olmuyor. Sadece kapağı oluyor.
E bu, bu, bu nereden geldi şimdi?
Bu Roush'tan geldi abi. Intake direkt bu.
E bunu bu, bu neyle bağlıydı buraya normalde?
Bu normalde şeyle bağlıydı. Bu şeyle bağlı, bu yoktu burada yani. Onu söyleyeyim. Bu direkt cold, hatta internetten bakarsan cold air intake olarak zaten satılıyor yani.
Öyle mi? Ay yalnız araştırmış gelmiş, farkında mısın?
Aha.
<laughs> Araştırmış gelmiş.
Kardeşim benim bildiğim <laughs> normalde cold air intake yeri değişir.
Bu video için hazırlandım. <laughs>
Tam direkt tamponun ağzından alır cold air intake.
O modeline göre değişiyor intake'leri.
Bunun modelini böyle yapmışlar.
Aynen. Hayır çünkü aynısı kaynımda da var. Her yer.
<laughs> Kule gergisi, kule gergisi orijinal. Normalde bu arabamızda ne var kardeşim şu an olmayan?
Şu anda ne tune var? Tune'la biz bu arabayı da sürmedik. Tune da yok. Supercharger da yok. Mod olarak bir tek egzozumuz ve intake'imiz var şu an. O kadar.
Bu e, yazılım buna göre ayarlı mı? Değil.
Şu anda arabanın şey stok yazılımı var tabi.
Stok yazılım var.
Şu anda tune yok arabada. Hiçbir yazılım yok şu an.
Hmm.
Supercharger çıktıktan sonra arabayı stok yazılıma geri getiriyoruz.
Supercharger'ın yeri burası. Tune nerede? Tuner'ın burada mı? Evde.
Adam da.
Adamda.
Hı hı.
Hepsini komple veriyorsun adama.
Tabi tabi.
Buna da inceden bir cila attık be. O zaman sen bunu çıkar da Toyota'yı sokalım buraya.
Anahtar içinde.
İçinde. Kurban olayım, metal yerinden tutma. <laughs> Anam ağladı.
Taksi geldi.
Sıradaki.
Dumanı içimize soluyoruz.
Baba bir ver dedik, sen de geyik yapıyorsun. Ha, koltuğunu ayarlıyor kardeş, şuradan şuraya alacak ya. <laughs> Kemeri tak. Kemeri taktın mı?
Radarı aç, radarı. <laughs>
Gaz ver gaz. Duymuyor ki. Ha, ha, kır kır. Ha, kırdın kırdın.
Kırdım, kırdım. Şu Honda'nın arkasına al sen var. Uydu mu acaba? Oldu mu?
Geri al geri.
Oy.
Ne varmış önde?
Rest in peace kova.
Artık kovamız da yok.
Bir kova borçluyuz. Kovayı nasıl bilirdin kardeşim?
Efendim?
Kovayı nasıl bilirdin?
Vallahi üstünden Audi geçmeden önce e, kovam yaklaşık dört senedir hizmet veriyor.
Çok maviş. <laughs>
E, bu araba yıkama olsun, e, kova yapmak olsun. <laughs>
Hiç böyle arabayı süpürmen gerek yok.
Ya o kumaşları verdim ama bunları koydum ben. Çünkü onlar abi kar oluyor, toprak oluyor, şey oluyor, bir basıyorlar bitti yani.
Audi'yi bitirdik.
Evet. Çok daha iyi.
Mustang'i bitirdik. Avalon'u bitirdik. E biz de bittik. Akşam beşe geldi. Kahvaltıyla buluşmuştuk. Teşekkür ederiz izlediğiniz için. Artık yeni bir vlogda, yeni güzel şeylerde
Karşınızda olacağız.
İnşallah bundan sonra beraberiz.
<laughs> Beraber.
<laughs> Amerika ekibimize Baran'ı da katmış bulunmaktayız. Bundan sonra biz nereye, Baran oraya.
Aynen, zorundayım.
Zorunda. <laughs> Görüşmek üzere, hoşça kalın.